Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bu videoda sizlerle üslü ifade ve logaritma içeren güzel bir soru çözeceğiz. Zor bir soru değil bu arada. Onu söyleyelim baştan. Sadece logaritmadan temel bilgi ihtiyacı olacak ve üslü ifadeleri tabii ki iyi bilmesi lazım. Bunları biliyorsa bu soruyu rahatlıkla çözebilir. Sorumuzu kısaca tanıyalım ve hemen çözüme geçelim. X çarpı y ona eşitse logaritma x üzeri on artı y üzeri on bölü x üzeri eksi on artı y üzeri eksi on neye eşittir diye soruyoruz. Hemen çözüme geçiyoruz arkadaşlar. Hemen logaritma ifademizin içerisinde yani cebirsel işlemler var. Onları yapmamız gerekiyor. Logaritma x üzeri on ile y üzeri onu aynı bırakıyorum. X üzeri on artı y üzeri on bölü alt tarafta işlemler yapayım. X üzeri eksi on demek bir bölü x üzeri on demek artı y üzeri on eksi on da aynı şekilde bir bölü y üzeri on şeklinde yazıyorum. Şimdi burada işlemler yapalım. Bunların ortak paydası nedir arkadaşlar? Bunların ortak paydası x üzeri on çarpı y üzeri ondur. Paydaları eşitlemek istersek bunun için birinci ifadeyi y üzeri on ile, ikinci ifadeyi de x üzeri on ile genişletmem gerekecek. Tamam, devam ediyoruz o zaman işlemlerimize. Eşittir dedik. Logaritmayı yazmayı unutmayalım. Ee, yine üst tarafı sabit bırakıyoruz. X üzeri on artı y üzeri on bölü. Şimdi bu işlemi gerçekleştirirsek y üzeri on çarpı bir y üzeri on artı x üzeri on çarpı bir x üzeri on bölü x üzeri on çarpı y üzeri on oldu. Tamam. Eşittir. Devam ediyoruz. Logaritma. Ee, arkadaşlar yine üstü sabit bırakalım. Ee, x üzeri on artı y üzeri on çarpı. Şimdi bunu neden çarpıyorum? Çünkü bu bölme işlemini gerçekleştireceğim. Bölme işlemi için rasyonel sayılarda ne yapıyorduk? E, paydayı arkadaşlar ters çevirip çarpıyorduk burada. Yani çarpmaya göre tersini yazıyorduk. X üzeri on çarpı y üzeri on bölü. E, bu ikisini yer değiştirebiliriz arkadaşlar. Sadeleştirmede net görülsün diye yapıyoruz bunu. Evet. Şimdi arkadaşlar burada sadeleştirme işlemini gerçekleştireceğiz yine. Şu x üzeri on artı y üzeri onlar ne yapar? Birbirini götürür. Güzel. Ne kaldı o zaman geriye bakalım. Eşittir. Şuradan devam edelim. Logaritma e, x üzeri on. Güzel yazalım onu. İyi yazamadık. Şöyle.
X üzeri on çarpı y üzeri on kaldı arkadaşlar. Tamam. Şimdi de üslü sayıların özelliğinden ne yazabiliriz bunu? Logaritma x çarpı y üzeri on yazabiliriz. E, logaritmada gördüğümüz bu üssü ne yapıyorduk? Logaritmanın önüne yazabiliyorduk. O da eşittir on çarpı logaritma x çarpı y elde ederiz arkadaşlar. X çarpı y'nin de ben on olduğunu biliyorum arkadaşlar. O halde on çarpı logaritma on. Logaritma on arkadaşlar logaritmanın özelliğinden bire eşittir. Yani cevabımız on çarpı birden ona eşit olmuş oluyor. Evet, sorumuz bu kadar. Aslında zor değil ama e, güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. E, yani alıştırma için çözülebilecek sorulardan bir tanesi. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Böylece. E, desteğiniz için şimdi, şimdiye kadar verdiğiniz desteklerden ötürü çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.